Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tan Yerde Lav Var oyununa
Think we found our train.
gireceğiz sizinle birlikte.
About 200 yards from the split off.
Bu benim için çok önemli.
Says Texas Amtrak leaves some kind of hangar.
Abone olmayı unutmayın ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Okay, satellite mapping in the area done 3 weeks ago doesn't show a hangar or a Maybe not, but
Şimdi bu oyunda yerden yukarıya çıkan kazanıyor.
They must be unloading the shipping containers.
İzleyin.
We'll take a look.
Will do. You two aren't going anywhere.
Ters merdivenden çıkıyorum.
Ha, konuş konuş. Geç şunu ışığa geç, ışığa ışığa.
Evet arkadaşlar, <laughs> merdivende <sighs> çıkamıyorum. Yerde lav var. Öleceğim birazdan. Hayır. Hayır. Help me. Evet arkadaşlar, galiba son ben kaldım. Evet, koşuyorum. En tepeye kadar koşmaya çalışıyorum. Aa, ben kalmamışım. Geçmişler. Geçtik.
Gotta be kidding.
Evet arkadaşlar ve geriye biz kaldık. Evet, kazandık. Yes, kazandık.
How the fuck can you cover? When I put out promising protected by full complement of class aircraft, do you have any idea what was in that
Arkadaşlar, bu oyun benim oynamam önemli. Sizin de abone olmanız önemli benim için.
Try to fire back.
Hangisini oylasak? Bence bu. Evet, dinozorlu yeri oynadım. Evet, dinozorlu yer. Dinozorlu yer. Nereye çıksak acaba? Ben şuraya çıkacağım. Şuraya. Çıkabilirsem inşallah. Dinozora mı çıksam? Çıkabiliyor muyum ki? Yok, ben şuraya çıkacağım ya. Oo. Oo. Çık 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 çık.
That is it?
He's gone.
Yes, çıktık. Kazandık arkadaşlar. Kesin. Buradakiler de böyle.
Gentlemen, mind if I join you?
Aa, bu lava düşeceğiz.
We do.
Arkadaşlar geliyor lava ama inşallah bize gelmez.
Concierge
Aa, geliyor. Geliyor. Şuraya çık çık.
Spy who stayed
Allah Allah. Tamam, düşmedik.
That Black Book. Never read the Le Carré novel. Debbie, we should see if we can get Audiobook on cassette for the car. Now, about that sample.
Lova.
Screw you. You were saying?
Evet arkadaşlar, nereye oynasak parkurlu yere oynayalım.
Tell me what the hell is going on. Take it easy. It's because the moment that train goes off our radar.
Evet, parkurlu yer kazandı.
It's his place, but I look around like I'd be running some kind of broad spectrum signal jamming.
Evet, parkur kralı ben.
Freddy. I have no idea he'd be here. Listen to me. They all one of the containers.
Ve çok iyiyim. Evet.
I think
İkinci olarak gidiyorum.
don't have everything.
İnşallah yanar vallahi adam.
Look around, something's
Adam yardırdı gidiyor. Ha, buralar çok zor. Biraz zor ya. Bu kadar da zor değil buralar. Çok zor değilmiş ya. Kolay. Adam yardırdı balon şeylerin üzerine. Böyle sarıya çek. Evet, tamam. Yes. 3 kişi varmış ya. Üçüncü olduk arkadaşlar.
Bench outside Dan's Tavern. Bar on Sedgwick. Half hour. Thank you for your cooperation, Mr. McGrath. Just got to
Adamın içine giriyorum, çıkıyorum. Giriyorum, çıkıyorum.
last
Aa, kadın yarım kalple kazanmış.
Strategist,
Şu bali 4.
but your odds are longer than you think.
Aa, balonlarda olsaydık hayatta kalacakmışız.
My polymer from the CDC sample. In fact, I imagine you'll be on your way by now.
Allah Allah. Allah vallahi billahi zıplıyorum. Şu an. Evet. Tabii ki de parkur. Hep parkurcuyuz. Evet, parkur çıktı. Herkes parkur seçiyor.
Not on real time now.
Vallahi herkes parkur delisi. Oha, ittirmeyin lan, ittirmeyin. İkinciyim.
Wonderful.
Allah Allah Allah.
You go.
Allah. Ana. Anam anam. Anam. Of ya, neyse. Allah, öldük.
Number 17,
Neden keltoş olduk?
I know that name. Almost every viral pathogens we know of.
Şuradan bir tane bir şey alsam var ya, ne güzel olur. Arkadaşlar, ikinci serisi gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.